Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün e, başlamıştım hatta bunu. E, bal kabağı yapmak istiyorum, küçük bir tane. Bitirmeden videosunu çekmek istedim. Sizlere de göstermek istedim. Belki yapmak isteyen olur. Her zaman söylüyorum. Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için. Arkadaşlar elimdeki ip Alize Diva, çok ince bir ip. Ben ince ipten başladım. Nako Pırlanta olsa tabii daha göz, daha iri olurdu, daha kalın olurdu. Elimde bu olduğu için bununla yaptım. Ben otuz zincir çektim. otuz zincir üzerine ilk sırayı sık iğne yaptım. Şöyle ilk sırayı sık iğne yaptım. Sonra bloğdan ördüm. Şimdi arkadaşlar yirmi zincir çektiğimiz zaman yirmi tane, yirmi sıra örüyoruz şöyle. Ben otuz çektiğim için otuz sıra bakacağım şimdi göz kararı. Bu da üstünün yaprağı. Şimdi göstermek istiyorum. Ben kesmeden yaptım bunu. Bitirmeden şöyle birkaç sıra daha yapalım arkadaşlar. Kenarda iki zincir çekip H D C yapıyoruz. Bloğ olarak, yani şu arkadan, şu üstüne değil de bakın. Şu arka, şurası, şu arka. Şu öndekine değil, şöyle değil, sık iğne olarak değil. Arkadaki yere ip, ipimizi tığın üzerine alıp bu arkadakine batıp hepsini birlikte çekiyoruz. Çakma sık iğne de deniyor buna. Bu şekilde örüyoruz. Zor değil zaten. Kapanışını göstermek istediğim için. Bilmeyenler bazıları zor zannediyor, yapmıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Sadece arka, bu arkadan buradan alıyoruz. Arkadaşlar ismim YouTube'da, Instagram'da Nermingurumii. Evet, diğer iki sayfam daha var Instagram'da. Nermin'in örgüleri.
diye bir sayfam daha var. Birbirine bağlantılı zaten. Nermingurumii görünürde olsa da örgüye dair her şey yaptım. YouTube'da da aynısını yaptım. Sayfamın ismi Örgüye Dair Her Şey. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İki zincir çektim. Bayağı bir zaman geçti. Sizlere güzel bir müjde vereceğimi söylemiştim kendi adıma. Sonunda beklenen haber geldi. Ustalık sınavına gireceğim arkadaşlar. Kalfalığım vardı. Hocalık yapabilmek için çok da zaman kaybettim aslında ama çok şükür sınav, sınav günüm belli oldu. Onu da inşallah verip bir sınava daha girip, kolay değil. Ondan sonra hocalık yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizle büyüyeceğiz inşallah. Bundan önce elimde bir buzu daha vardı. Onu birleştirmesini yapmıyorum. Lazım olacak bana daha sonra. Belki onun birleştirmesinde de daha sonra gösteririm diyecektim ama maalesef onu sınavda birleştireceğim. Buradan da söyledim ama inşallah bir aksilik çıkmaz da bir an önce atlatırım. Bu ip ince olduğu için arkadaşlar normal pırlanta olsa yaparım ama bu ip ince, çok da büyütmeye de gerek yok. Benim için yeterli. Elimde model olarak kalması için yapıyorum. Şimdi bu sırayı da yapayım. Uçlarını birleştirelim. Şeklini verelim. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar hep arkadan alıyorum. Hep şu arkadan, bakın şuradan. Ben solak örüyorum. Beni takip edenler bilir. Zaman zaman söylüyorum. Fark eden bir şey yok. Siz sağ taraftan örüyorsunuz. Ben sol taraftan örüyorum. Şu arkadaşlar bakın. Bu arkadan bloğdan ördüğüm zaman bu şekilde ortaya çıkıyor.
Kenara gelelim, birleştirmesini yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi bunu C C olarak ben kaydıracağım. Yani iki taraftan ikisinden alıp kaydırıyorum. Kaydırma dediğimiz, C C dediğimiz bu yani. Şöyle ikisini ip almadan ikisini birlikte alıp tığdan çıkıyorum. Daha büyük isterseniz daha uzun yapabilirsiniz. Zincirini daha uzun başlayabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Evet, ipimi uzun uzun keseceğim çünkü aralarından ip çektireceğiz. Evet arkadaşlar, ipimizi sabitledim. İğnemizi alalım. Şimdi buradan böyle dikeceğiz.
Yapmak istediğim çok şey var ama yani oyuncaklarda da böyle figürlerde çok fazla var figürler, oyuncaklar. Amigurumi'den artık her şey yapılıyor. Yetişemiyoruz. Hepsini beğeniyorum, çoğunu beğeniyorum ama inanın sıra gelmiyor. Evet, şöyle çekiştiriyoruz. Bunu şöyle sabitleyelim. Dikelim sıkıca. Tersini döndürüp iğneyi alttan çıkarıyorum. Elyafımızı koyalım. İğneyi çıkarttık ama erken çıkarttık. Tekrar ben içeri aldım iğneyi. Şöyle elyafımızı dolduralım biraz. Evet, şimdi tekrar buradan teyelleyeceğiz. Uç kısımlarından. Sağlamlaştıralım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ipimizi çektireceğiz. Burada ipimi, ipimiz üstte ya da altta nasıl yapıyorsanız buradan alttan gireceğiz. Bakın bu alttaki yerden gireceğiz. Üstten çıkacağız. Çekeceğiz böyle. bir, iki, üç. Ben şu üç tane bıraktım. Şöyle rastgele yapıyorum. Tekrar yine aynı aynı şekilde şöyle alttan giriyorum. Büzdüğümüz yerin ortasından girip üstten tekrar çıkıyorum. Bunu kırmızıyla da yaparsanız domates de olur arkadaşlar. Kahve şeyle, bu portakal da olur. Şeklini biraz daha yuvarlak yaparsanız bu ipleri çektirmezsiniz. Yeşilden yaparsanız iki renkten karpuz olur. Yani yapılış şekilleri böyle. Dediğim gibi ben saymadan yapıyorum şöyle. Evet arkadaşlar. Şu yeşilini de alalım. Yine bir çıkarayım. Yeşil hemen alayım. Yeşilim biraz kalındı. Turuncu pera şey Alize Diva. Bu yapraklarını da Pera'dan yaptım. Elimde Pera vardı. Pera biraz daha kalın. Alize Diva'ya göre. Tam şu ortasına getirip denk getirip dikeceğiz. Ay. İpim çıkmış. Yaprağı da göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şunu dikeyim, en azından dikilişini göstereyim. Bitmiş hali görünsün. İğne ardı olarak şu kenarlarından dikeceğim. Her tarafında dikmeyeceğim. Sadece şu uçları, uçlar açık kalsın. Ben geri geliyorum. Diğer tarafına. Yarısını dikseniz kafi arkadaşlar.
Yine de siz bilirsiniz. Şu yaprak kısmı, uç kısımları açıkta kalması için hepsini dikmeyeceğim. Tekrar turuncuyu da alayım, sabitleyip keseyim. Evet. Bu yapraklar biraz büyük geldi dediğim gibi. İki sıra yapsam şöyle üç sıra yaptım. İki sıra yapsam daha iyi olurmuş. Evet arkadaşlar, yaprağı artık bu da böyle olsun. Yapılış şeklini göstereyim en azından. Alttaki ip çok ince, o yüzden böyle oldu. Şimdi yaprağını da ister tek tek şöyle ayrı ayrı yapıp dikebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi birlikte yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İkinciye sık iğne yapıyorum. Hatta şu tığımı bir değiştireyim. Bu Alize Diva'ya göre. Evet arkadaşlar. Diğer tığım bayağı inceydi. bir dokuz numara bir nokta on beş milimde Alize Diva için kullandım. Bu peri için kullandığımda beş numara bir buçuk milim. Bu daha kalın.
Şimdi arkadaşlar sık iğne yaparak geldim. Son zincirin içine üç zincir çekip kaydırma yaptım. Diğer tarafını örüyorum şimdi. Sonuna kadar ördüm. Şimdi arkadaşlar şu kıvrıklığı vermemiz için bunu da bloğ olarak öreceğiz ama sık iğne olarak öreceğiz. Şöyle arkadan yine ikinciye batıyorum. Bloğdan, yani arkadan, biraz önce e, bal kabağını yaptığımız gibi şöyle arkadan onu H D C yapmıştık. Yani üzerine ip alıp yapmıştık. Bunu sık iğne tekniğiyle yine arkadan alarak, bakın arkadakine, şöyle arkadakine bak batıyorum. Kameraya bakmayı da unutuyorum. Şöyle dönerek yapacağım arkadaşlar. Sona geldim. Sona geldiğim yerde üç zincir çekmiştim. Buraya üç tane sık iğne yapıyorum. Diğer tarafı öreceğim çünkü. Dönerek yapacağız. üç sık iğneden sonra bu, bu battığım yerin yine arkadan bloğ olarak bloğ olarak batıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane kaldı. Şöyle biraz büyütebiliyor muyum acaba? Evet. Bakın şurada iki tane kaldı. Son iki yapmayacağız. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu tarafa gelince dönerek yapacağız. Aynı şekilde yine bloğdan sık iğne yapıyoruz. Yani şu kıvrıklığı kenarın şeklini verebilmek için bu şekilde yapıyoruz. Uçlara geldiğimiz zaman iki tane örmüyoruz. İki zincir çekip dönüyoruz.
Evet, bakın. Bakın yine iki tane kaldı. bir, iki. Şimdi orayı örmüyorum. iki zincir çektim. Hemen dibine, yani üçüncüye battım. Arkadan bloğ olarak şöyle bakın, arkaya batıyorum. Bunu iki, üç, dört yapacağınız yaprağa göre büyütebilirsiniz. Ben bunu iki yapayım. Belki şunu değiştiririm. Yaprağın o büyük geldi. Belki değil, kesin değiştireceğim. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası tam orta. Tam orta. bir, iki. bir, iki. bir, bir, iki. Evet. bir, iki, bir, iki. Tamam, şimdi ortaya gelince ortaya gelince ayrı örecekseniz kesip bir tane daha yapın arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç oluyor. Şuraya bir tane daha yapacağız. Şimdi dönüşte ortayı göstereceğim. Eşit olması için buraya bir tane daha yapacağım. İki tane örmedim sondan. İki zincir çektim. Şimdi ortaya gelip yine üç zincir çekeceğim. üç zincir değil, pardon. Yine aynı şekilde sekiz zincir çekeceğim. Bir sıra sık iğne ördükten sonra zincir çekiyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bir sıra sık iğne yapıyorum. <coughs> En son sık iğneye gelince zincir çekeceğiz. Bunu yaptığımız gibi aynı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Evet, sonuncuya da bir sık iğne yaptım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Sonuncuya batıyorum. Buraya şimdi döndüm, diğer tarafını yapıyorum. bir, iki. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz arkadaşlar. Buradan kısaltırken üstte artmış olacak. Bu ilk yaptığımızın bize bir zararı yok. O arada kaldı. Şimdi dönüp diğer tarafına. Tokat'ta bugün aşırı sıcak vardı. otuz sekiz dereceydi ama sanki hissettim tabii ki daha fazlaydı. Bir, iki. Evet, bir, iki, iki zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Bakın bu şekilde. Tam ortaya şöyle denk gelecek. Şöyle şu şekilde dikeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir ikinci yapıyoruz. Bir sıra daha yapınca bitecek. Yani uzatmaya da daha gerek yok arkadaşlar. Böyle ben iki sıra daha yapacağım. Aynı bu ayarda yaptıktan sonra, şu ayarda yaptıktan, şunun gibi yaptıktan sonra bunu da keseceğim. Evet arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.